Görüyorum ben. Arkadaşlar e, ben bir e, beş dakikanızı alacağım.
Ali Haydar Koyun.
Başkanım lütfen buyurun.
Sayın Başkanım gelin. Ali Haydar Koyun.
Sayın Ali Haydar Koyun gözü, gözümüzden kaçmadı.
Şu kenara alabilir miyim?
Siz böyle şöyle buyurun müsaade ederseniz. Evet, şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bu şu şöyle çekelim. Evet. Merhaba.
Günaydın.
Evet.
Malatya'da e, Engelliler Derneği yokken ilk dernek kuranlardan.
Evet.
Malatya'nın rampalarını, Malatya'nın araçlarını, Malatya'da en fazla feryat figan edenlerden ama bugün çok şeye kavuştuysak Ali Haydar Koyun'un emeği çok.
Sağ ol, teşekkürler, sağ olun.
Sayesinde. Ee, neler söyleyeceksiniz altı Şubat'ın yıl dönümünde?
Yani şöyle diyeyim, altı Şubat kelimelerle anlatılacak bir olay değil. Yaşadığımız gerçekten de kıyametin ta kendisiydi. Özellikle ben bir yıl içinde gerek yerel gerekse ulusal anlamdaki medyayı takip ediyorum. Yaşanan acıları noktasına kadar anlatılıyor ama bir noktayı da es geçiliyor. Engelli camiasının yaşadıkları. Şimdi düşünün, işitme engellisiniz, konuşma engellisiniz, enkazın altında kalmışsınız, nasıl sesinizi duyuracaksınız?
Evet.
Evet işte.
Ya da benim gibi ağır konumda bir engellisiniz.
Beşinci katta oturuyorsunuz.
Tabii beşinci katta oturan, sekizinci katta oturan arkadaşlarımız vardı.
Ya.
Ailelerin onları aşağı indirene kadar asansörler arızalanmış, e, konu komşu yok, herkes can derdine düşmüş. Yaşadıklarını e, anlattıkça, onları dinledikçe içimizde, yani ciğerlerimizden parça parça böyle koptuğunu hissediyorum.
Evet.
Ee, yani ben e, evimde annemle kız kardeşimle yakalandım. İki depremi de. İkinci, e, birinci depremden sonra televizyonu açtığımda Necdet Bey'in e, televizyon olarak canlı yayınlarını izle, izlemeye başladıydım. Tam televizyon binasının karşısındaki enkazı da e, birebir Cezmi Kara'daki sahnesi aklımda halen. İkinci depremi de yakalandık. Ondan sonra evden çıktık ama bir daha da o eve giremedim. Evimle parkım arasında kırk metrelik mesafeyi yirmi dakikada zorla gittim bu akülü sandalyemle. Ve arkadan kardeşim, önden vatandaş çekerek gittik. yirmi dört saat kar altında oturduk. Yani e, herkes yürüyerek gidebiliyor bir yerlere ama yürüyemiyorsun. Sandalyelisin, yerde otuz santim kırk santim kar var. E, adım atacak durumun yok.
Şöyle gözünüz kapalı bir empati yapın.
Yani insanlara anlatamıyorsun bunu. Şimdi e, evet, deprem öldürmez, bina öldürür.
Evet.
Bunu söylüyoruz ve depreme dayanıklı binalar yapılsın diyoruz. Yetkililer, bakanından, cumhurbaşkanından, yereldeki valilerimize kadar herkes bunu söylüyor. Ama yine unuttukları bir şey var. Depreme dayanıklı bina değil, depreme dayanıklı erişilebilir bina yapılması lazım.
Biz gittiğimiz parklarda, gittiğimiz sosyal tesislerde, gönderildiğimiz işte barınma amaçlı gönderildiğimiz konteyner olsun, çadır olsun vesaire neresi olursa olsun hiçbir tanesine erişilebilirliği yaşayamadık. Tuvaletimiz gelmesin diye günlerce yemek yiyemedik. Sıcak çay içemedik. Ben bunu bizzat yaşadım.
Konteyner sorunu vardı engellilerin hala.
Halen var, halen, halen arkadaşlarımızın engelliler, halen bedensel ağır konumdaki insanların konteynerlere erişilebilir değil.
E, var mı?
Barınabilir değil. Yani yirmi, yirmi metrekarenin içinde sandalyeli ya da yatalak durumdaki bir insana nasıl sen burada yaşa denilebilir? Yani yirmi birinci yüzyıldayız. Ya, ya, yani bilmiyorum, anlatılacak gibi değil. Ve
Peki e, şey e, yeni projeler hayata geçirilmeden önce e, şehir e, yeniden ayağa kaldırılırken engelliler için sizin de şu anda belediyede bir göreviniz var, bir yetkiniz var.
evet,
Engelliler için daha uygun projelerin yapılabilmesi için girişimleriniz oluyor mu?
söylüyorum, söylüyorum her yerde, her yerde, her fırsatta dile getiriyorum.
E, ve nasıl yaklaşılıyor?
Katıldığım programlarda, toplantılarda, yazılarımda e, hiç kimseye bu söylediklerime, dile getirdiklerime karşı çıkan yok. Hepsi de katıldığını ve dikkat edeceklerini, yapılacaklarını söylüyorlar. Ama inanın ki e, yılların vermiş olduğu bir e, işte yaşam tecrübesi mi diyelim, gördüklerimizi mi diyelim, e, pek inanmıyorum olabileceğini. Yani şehrin planını yapan mimar, mimar müteahhite de söyledi. E, yapacağız diyor. E şimdi ben bekliyorum sabırsızlıkla Malatya ayağa kalktığı zaman bir san, bu sandalyemle yine sizlerin de önünde beraber istediğim lokantaya giremezse, istediğim ma mağazaya girip bir tane kendime kıyafet seçip de beğenip alamazsam o zaman o yetkililere söyleyeceğimi sizin aracınızla ileteceğim.
Evet. Evet.
Yani artık işte bakın burada ibadethane var. E, yeni yapıldı. Erişilebilir mi dersiniz? Değil. Yani demek istediğimiz bu. Biz yıllarca bunun eziyetini yaşadık. Necdet Bey otuz kırk yıl önce
Yani engelliler her yerde yok sayılıyor.
yok sayılıyor. Yok sayılıyor.
Özeti bu.
Özeti bu. Biz artık bu üzücü, e, yıpratıcı altı Şubat'ta e, e, asrın felaketini e, en azından engelliler noktasında olumlu bir fırsata dönüştürelim diyoruz. Erişilebilirlik noktasında. Yani
Yani şimdi biz buradan kalkıp televizyona gidene kadar garantimiz yok, biz engelli olabiliriz.
tabii, evet, evet, bir saniye.
Ayağımız burkuldu gitti.
Ve şunu da söylüyor. Hep e, sizler aracılığınızda her yerde dile getiriyorduk. on iki nokta yirmi dokuzu engelliydi bu ülkenin. on iki nokta yirmi dokuzu. Malatya nüfusunu ele aldığımızda doksan dokuz bin engelli çıkıyordu. Peki depremden sonra o bir, bir buçuk dakikalık, iki dakikalık depremden sonra ne kadar engel sayımız arttı? Bunu insanlarımıza sorsak ne kadar arttı biliyor musunuz?
Yani deprem aynı zamanda yeni engelliler de doğurdu.
Cumhurbaşkanımızın açıkladığı rakam sekiz yüz elli bin tane insanımız sadece kol ve bacaklarını kaybetti diyor.
Bu ne demek oluyor? Yüzde bir oranında engelli nüfusu arttı. Artık on iki nokta değil, yirmi dokuz değil, on üç nokta yirmi dokuz oranında engelli var bu ülkede. Peki bu insanların hayatı bir daha yerine gelecek mi? Gelmeyecek. Peki bu depremi yaşayan, yakalanan, yaşayan insanların psiko-, psikolojisi, ruhsal durumu bir daha yerine gelecek mi? Gelmeyecek. İnsanlar sanır ki kolu bacağı, gözü kulağı olmayanlar engelli. Hayır. Ruhsal durumu iyi olmayanlar da engelli. Psikolojisi alt üst olanlar da engelli.
O daha kötü.
Tabii. Yani bu on bir milyon, on bir, on iki milyon, on dört milyon e, kitleyi, depremi yaşayan kitle artık onların tamamı bir engellidir artık.
Yani
Yani bunu insanlar unutmaz.
bunun için uzun, geniş bir programa ihtiyaç var.
Evet, evet.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee,
E, sürpriz oldu buraya gelişiniz ama e, çok da iyi oldu.
İnşallah
Programımızı sizle kapatalım.
e, şöyle diyeyim, iş yerine giderken e, sizi de burada gördüm. Sabah da e, açtım ekranı gördüm. Dün akşam yattım. Yani gerçekten aynı acıyı bir daha yaşamak, tedirginlik vardı.
tedirginlik de vardı.
Ee, erkenden uyumaya çalıştım. Ee, şöyle diyeyim, Allah bir daha yaşatmasın. Yani ne bizlere ne dünyadaki başka insanlara yaşatmasın.
Amin, amin. Peki artık kapatalım.
Kapatacağız mı?
Çok teşekkür ediyoruz.
A- Ali Haydar Koyun aynı zamanda bir yazardır, bir aktivisttir.
Evet. Evet. Evet.
Ee, kapatacağız mı?
Ee, geçmişte de Sakatlar Derneği'ne çok önemli e, bir katkıları olmuştur.
Ben bir şiirle bitireyim ya.
E, ben kapanışı yapayım, ondan sonra e, size devredeyim.
Ali Haydar, tamam, Ali Haydar Başkan görmüşken beraber.
Evet, değerli izleyicilerimiz, gece e, saatlerinden itibaren bu saate kadar altı Şubat'ı hatırlamak adına e, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sizlere yayın yapmaya çalıştık. Konuklarımız oldu, bağlantılarımız oldu e, ve çeşitli videolar, görseller yayınladık altı Şubat'la alakalı. Amacımız kimseyi üzmek değil, ağlamak değil, e, hele şu ekranlardan ağlayarak ya da üzülerek sizlere seslenmek hiç değil. Çünkü e, biz altı Şubat'ın bugünden itibaren yıl dönümünün bizlere mutluluk e, ve huzur getirmesini umuyoruz ve böyle olacağını düşünüyoruz. Bundan sonra atacağımız her adım, alacağımız her nefes bize mutluluk getirsin istiyoruz. O yüzden dedik ki programımızı burada yapalım, canlı yayını e, Kernek'ten yapalım.
Eyvallah.
Yıkıntıların olmadığı, daha fazla görülmediği bir yerden yapalım istedik. Hep yıkıntıları gördük, hep yıkıntılar içerisinde yaşadık. E, gri bir şehri bir kenara bırakıp o şehirde çalışmalar devam ederken biz buradan Kernek'ten sizlere seslendik. E, bu arada Malatya Expo'yu iki bin yirmi sekizde de karşılayacak. Bunu da hatırlatmış olalım Kernek Meydanı'nda. E, sizlere böyle seslenmiş olalım. Evet ve Ee, bizimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Bir daha altı Şubatlar yaşanmasın. Hiçbir bölgede, hiçbir ülkede, hiçbir insan böyle acılarla karşılaşmasın diyoruz. Ve e, yarınlarımızı mutlulukla, sağlıkla karşılayalım istiyoruz. Ben tekrar buradan depremde hayatını kaybeden bütün deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve tüm ülkeye, hepimize başsağlığı diliyorum. E, geride kalanlar da e, daha güzel, daha mutlu bir şekilde hayatlarını idame ettirsinler istiyoruz. E, akşam saat yirmi otuzda Malatya Vuslat T V iç yapım e, belgeseli olan Kara Şubat altı belgeselimizi izlemeyi de kaçırmayın. Bu yayınımızın da tekrarını yine sizlerle e, gün içerisinde e, paylaşacağız değerli izleyicilerimiz. Hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın ve söz e, şiirde diyelim.
Eyvallah. Ee, ben de bir yazar, e, çok değerli dostumu görmüşken şiirle bitireyim dedim, anlamlı bir şiir. Beydanın eteğinden düşen kuş, gün yüzü görmemiş derde koşan kuş. Ey hasreti tırnağıyla eşen kuş, sen yolunu hasret üzere çizersin, ömür boyu iplik iplik çözersin. Ben de senin gibi yollara düştüm, gün yurdundan yaban ellere düştüm. Garip kuşum, gör ne hallere düştüm. Bağlanmışım, beni bitirir gurbet. Bari sen git köyüne, sağ selamet. Beydanın burçlarına kar düşer. Yüreğime aşina bir kor düşer. Garip kuşum, can yuvaya zor düşer. Kök salmışım, toprağımdan kopmuşum, gurbette sılamı gurbet yapmışım. Garip kuşum, bu yar saydığım şehir, suyunu içtiğim, doyduğum şehir, babamı koynuna koyduğum şehir. Elbette oğlunun sesini duyar, ne açık bırakır, ne yetim koyar. Garip kuşum, bu dünyada ölmek var. Oysa o tenha gurbette düşüp kalmak var. Fakat Malatya'da tarih olmak var. Vasiyetim, beni orada koymayın. Toprağıma gömün, ölmüş saymayın. Saygılar.
Vatandaşlarla birlikteyiz. Şu an herkes yine telefonlara sabit. Güvenlik, güvenlik.
Binaları geçiyoruz bizler şurada. Vatandaşları görüyorsunuz. Deprem oluyor gene.
Malatya şehir mezarlığı ya Rabbi sen kimseye ver. Ya Erhamer Rahim sen kimseye verme ya Rabbi. Ya Rabbi rahmet eyle. Ya Rabbi sen rahmet eyle. Ya Rabbi rahmet eyle. Ya Rabbi rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen rahmet eyle ya Rabbi. Hepsine rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Ya Rabbi rahmet eyle. Cemaat dua edin ümmeti Muhammed. Şehir mezarlığı ağzına kadar dolu cemaat. Her taraf dolu cemaat. Ya Rabbi kimseye verme ya Rabbi. Yerler, havalar, her taraf ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimi. Ya Rabbi çağa çoluk. Kimseye verme ya Rabbi.
Çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oy Allah'ım ya.
Öldüler, öldüler, öldüler. Ben içerideydim, yukarı gelseydi ben kendimi orada kurtarırdım gel.
Hiç kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Bir şeye güç yetmiyor.
Oy Allah, kurban oldum, ne olur. Gitme çocuklarımı çıkar lan.
Elbistan'a acil yardım istiyoruz. Elbistan, Kahramanmaraş, Elbistan. Bizim telefonlarımız aramaya kapalı. Lütfen diğer şehirlerden yardım istiyoruz.
Ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oy Allah'ım ya.
Öldüler, öldüler, öldüler. Ben içerideydim, yukarı gelseydi ben kendimi orada kurtarırdım gel.
Hiç kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Bir şeye güç yetmiyor.
Oy Allah, kurban oldum, ne olur. Gitme çocuklarımı çıkar lan.
Elbistan'a acil yardım istiyoruz. Elbistan, Kahramanmaraş, Elbistan. Bizim telefonlarımız aramaya kapalı. Lütfen diğer şehirlerden yardım istiyoruz.
Ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkarayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.